Evet, bugün biraz ARNAVİD Defteri, Arnavutluk incelediğim, ondan bahsedeceğim. Bu gece üç video yüklemiş olacağım. Matematik, tarih araştırma değil, bir de Arnavutluk defteri. Bu Halil İnalcık Hoca sağ olsun e, çevirmiş çoğunlukla. Ben bayağı geniş şekilde onların özetini çıkardım. İlk e, yazıcı Yusuf Emin olarak e, yazıyor bu. Hatta şöyle bir notu var. Sultan Murat Han'ın notlarından okuyorum. E, Saruca Paşa oğlu Umur Bey mübaşetiyle ve pek zayıf fakir Yusuf'un kalemiyle sekiz yüz otuz beş Hicri yılında yazıldı. Yani bin dört yüz otuz bir bin dört yüz otuz iki e, defterde bu e, bunu niye inceledim? Çünkü bin dört yüz on yılında kurulup on iki yıl sonra bin dört yüz yirmi ikide yıkılan Kızılahmet Beyliği'nin, yani Tokat Reşadiye Kızılcaviran köyündeki insanların e, Canik'ten, o zamanki işte zaten Reşadiye'nin bir özelliği var. E, Sivas'a bağlı oluyor. Ordu'ya e, bazen Mesudiye ile birlikte e, yazılıyor. Amasya oluyor. Tokat'ı zaten e, oranın e, Trabzon'a, Erzurum'a <laughs> tarih inceledikçe e, günü gününe onların hepsini not aldım ama şimdi yeri değil. E, bundan bir başlayalım bakalım. Evet, katiplerin adı yöre halkından. Dimo, Yorgi, Zaganos. Bu Arnavutluk defterini yazan insanlar. Yazıcı Yusuf onlardan birisi. Bunun tuttuğu defterle ilgili e, notlar. Esasla e, bunu e, Umur Bey zamanında yapılıyor. Mesela defter. Arvanta Sancağı defteri. Argiri Kasri Vilayeti. Tımarı Durmuş ve Yusuf. Veledi Mümin. Canik'ten sürülüp gelmişler. Merhum Sultan zamanından beri yerleşmiş. Durmuş elinde sultanımızın beratı var. Yusuf küçüktür. Hasıl olunca e, Mehmet Fakih Hisar kulluğu yerine getire deyu elinde paşa bitisi vardır. E, işte on kareyi Kokaneli Hisar hisse e, yirmi beş hane bir ve üç hasıl iki bin dört yüz otuz yedi diye not. Kendileri Cebellü birer gulam. Kareyir Zilano, tabi Edirne. Bu tür notlar. Özellikle ben e, bu e, Canik'ten sürülüp gelmiş diye onlara e, bakıyorum. yirmi bir B otuz iki e, Timarı Çepni Canik'ten sürülüp gelmiştir. Merhum Sultan zamanından beri yayı gelmiş. Yaya herhalde bu. Kendi Cebellü on kariye yıl leşince hisse hane sekiz bir ve bir hasıl yedi yüz on altı. on kariyeyi İrstadinte hisse beş hasıl üç yüz kırk beş.
Ee, bunlar yirmi bir B toplamı otuz bir otuz ikinin de Canik'ten sürüp gelenlerin e, vergileriyle ilgili. E, mesela Arvanya, Tımarı Hacı Mehmet Canik'ten sürülüp gelmiş. Merhum Sultan zamanından beri Yev gelmiş. Kendi Cebellü Ankara'yı Uskoryadi ise on dört bir ve iki bin altmış yedi yirmi üç B kırk. Araştırın bu bive, mücerret, caba. Özellikle söylemiyorum bildiğim halde. Biraz da onları araştırmanızı isterim. Ee, evet, bazılarına mesela o defterde çok Saruhan'dan sürülüp gelenler var. Tımar yüz yirmi, yüz on dokuz, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on beş, yüz on altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz on üç, elli iki A, kırk B, elli beş B. E, genelde Saruhan'dan gelenleri de bu defterde bulmak e, mümkün. Çünkü çok geniş bir şey. Bir de e, Kocacık Yörükleri, işte onlarla ilgili e, notlar var. E, daha bin beş yüz otuzda Silistre Livası'nda da e, bu Kocacık Yörüklerle ilgili notlar var. Bu daha eskilerde. Ama benim esas bu bakmak istediğim defterdeki notlarıma bakıyorum. Ee, evet, Kocacık Yörükleri, Tırhala, Tapu tarih defterlerinde yüz altmış yedi, üç yüz altmış yedi, üç yüz yetmiş nolu Rumeli Heyeti'ne ait tapu tarih defterlerinde e, genişçe bunlarla ilgili bilgi bulabilirsiniz. Abidinoğlu Yörükhanı Kocacık T D iki yüz yirmi ikiye kırk dört. Onları not aldım. Çünkü binlerce sayfanın kısa özeti, şimdi böyle onlarca defterim var da bir defterimden not almışım onları. Yani e, esasında inceleseniz dersiniz ki gerçekten bu adam çok kısa özetler çıkarmış. Mesela Abdi Kuyusu e, K, Kariye, yani e, Yörükhanı Selanik T D iki yüz yirmi beşe iki yüz altmış defter numaraları. E, mesela Ah yolunda Ah yolu kazası Silistre bir T D üç yüz yetmişe dört yüz iki, Ah yolu kazası Ah yolu kazası Silistre bir Yörükhanı Kocacık T D iki yüz yirmi iki bir defter şeyleri, e, belki tarihler atlayarak da tek defterde not almışım ama e, genelde mesela Kocacık Yörükleri T D iki yüz yirmi ikiye bir diye e, bir sürü e, değişik e, insanların Defterlerin arasından e, not almışım. Mesela diyor ki Şumnu Nahiye, Şumnu Kazası, Niğbolu bir, Yörükhanı, Kocacık, T D iki yüz yirmi ikiye bir, e, üç yüz yetmiş nolu T D, e, de beş yüz kırk dokuz. E, tabii çok da karışık şeyler. E, mesela Silistre, Silistre kazası, Silistre bir, Yörükhanı Kocacık, yine Silistre ilgili kayıtta. E, iki yüz yirmi ikiye birde Filipe Nahiyesi, Filipe kazası, Sağ Kol Paşa bir, Yörükhane Kocacık. Bunlar niye? Bunlar e, güvendiğim bir insan. E, Halil İnalcık Hoca. Eşi de zaten e, Osmanlı kullandığı dilleri çok iyi biliyor. Eşi de ona çok yardım etmiş. Onların çevirdiği. Ben onlara çok güveniyorum. Yani en azından ahlaklı bir insan. Onun için de rahatlıkla onlardan aldığım notları da okuyorum. Ee, sağ olsun onun kitabından bunları e, aldım. Evranos, Evranos Kuyusu, Kariye, Yörükhanı Kocacık, T D iki yüz yirmi iki yetmiş altı. Evranoslu e, Kariyesi, Yörükhanı Selanik, T D'de iki yüz yirmi beş yüz on ikiymiş. E, Hırsova'da var mesela. Hırsova nahiyesi, Hırsova kazası, Silistre bir, Yörükhanı Kocacık. Hani diyorlar ya, Kızıl Ahmet Bey'le yıkıldı, gitti. O insanlar nerelere gitti? İşte o insanların kayıtları bunlar. Resmi kayıtlar. Oradaki tabii insan Yusuf olsun, diğer yazıcılar olsun. Onlar e, işte sürülüp gelinen diye not almış. Edirne, Edirne kazası, Sağ Kol Paşa bir, Yörükhane Kocacık, T D iki yüz yirmi ikiye bir. Evet, Karinabat, Karinabat nahiyesi, Karinabat kazası, Silistre bir, Yörükhane Kocacık, T D iki yüz yirmi ikiye bir kayıtlı. Yine e, Vize'de Yörükhane Kocacık. Mesela Kızıl Ahmet Karyesi, Yörükhane Se-, e, Selanik, T D iki yüz yirmi beşe iki yüz elli sekiz. Kızılağaç nahiyesi, Kızılağaç kazası, Sağ Kol, Paşa bir, Yörükhane Kocacık, T D iki yüz yirmi ikiye bir. Dediğim gibi bunlar binlerce sayfanın e, not almışım. Onlardan özetlerini. E, Rusi Kasrı, Rusi e, Mezra herhalde, Yörükhane Kocacık, T D iki yüz yirmi iki yetmiş dokuz. Yanbolu'da var. Yanbolu, Yanbolu kazası, Silistre bir, Yörükhane Kocacık, T D iki yüz yirmi ikiye bir. Bir de bazen ben e, tarihler okurken mesela Halil İnalcık yine sağ olsun Osmanlı Kurtuluşu olarak e, yirmi yedi Temmuz bin üç yüz iki verir. Ama ben mesela ezber <laughs> söylerken bazen Şubat falan diyorum. Ha, bilmediğimden değil. Not versen o da yanlış bir şey. Notlarına bak, doğrusunu oku. <laughs> Ve doğrusunu söyle. Ama bu ezbere yani düşünebiliyor musunuz? Şu var. Şaka demiyorum. Yani e, defterlerim var şöyle. Mesela Şuradaki notlar onlarca kitabın özeti. Şuradakiler yine e, onlarca kitabın özeti veya şurada yüz tane kitabın notları almışım. Bunları da şimdi anlatırken e, esasında normalde biraz da şey de yapmıyorum. E, Şam şeytanı da yapmıyorum. Öyle notundan okur. Mesela şimdi bilgi düzgün olsun diye buradan okuyorum. Ezbere söylediğimde zor oluyor. Mesela e, bir, bir yazarken A R V A N I T ama Arnavit yazdım birisine <laughs> mesela. Şimdi aklıma geldi. Ya ben bunu da yanlış yazdım diye. Yani ezbere söylerken dedim ki Halil İnalcık Osmanlı kuruluş tarihi ne dedi? yirmi yedi Temmuz bin üç yüz ikidir. Ben bazen Mart mı dedim, yirmi üç Mart mı bir yazdım. Yani şimdi aklıma geldi. Öyle bir mesela bir İngilizce videoda mı? Teacher derken teachers dedim. Dedim kalsın, benim İngilizce bildiğim bilirler. Yani öğretmen biri de öğretmenler demek. Öyle tür şeylerim var. Mesela ilk şey, Çemeli, Çebe, Çelebi Mehmet zamanında gidiyor. E, Tatar'dır. E, hatta Filbe pazarını kuruyorlar Fatih e, e, Çelebi Mehmet zamanında. Bu bir yerden gelirken orada Minnet Bey herhalde büyük ihtimalle Samyarlar diye ilk yerleşenler de bunlar e, Osmanlı'dan bu bölüme. E, şimdi ben devam edeyim yine. E, Çınar Basık, Yörükhanı Kocacık, T D iki yüz yirmi iki yetmiş. Hani diyorlar ya e, Anadolu'da mesela e, Yanbolu, na, e, Yanbolu nahiyesi, Yanbolu kazasında Silistre bir, Yörükhanı Kocacık, T D iki yüz yirmi iki yirmi dört notlarında. Bunlar hepsi orada yerleşmiş. Genişçe şeyler de özet e, e, notlarını söylüyorum. Kızıl Ahmet Karyesi, Yörükhanı Selanik iki yüz yirmi beşe iki yüz elli sekiz T D. Bizim defterler yani. Kızılca, Kızılcalı, Kızılcalar Karyesi, Yörükhanı Kocacık T D iki yüz yirmi ikiye elli yedi. Birisi dedeminki. Ee, diğer şeylerde e, mesela e, başka defterlerde bir sürü e, diğer e, Osmanlı'ya geçen insanlar var da o da, ama ben özellikle de e, Karaahmet Kuyusu, Yörükhanı Kocacık iki yüz yirmi iki elli dokuz, e, iki yüz yirmi iki yetmiş yedi Yörükhanı Kocacık, Karaahmet Kuyusu, Karyes herhalde, Karaahmet Kuyusu, Yörükhanı Selanik iki yüz yirmi beş iki yüz elli dört, Karaahmet Köyü, Yörükhanı Kocacık iki yüz yirmi iki yetmiş altı, Kızılahmet Karyesi, Yörükhanı Selanik T D iki yüz yirmi beş iki yüz elli sekiz. Yani bunlar e, resmi kayıtlarda. E, dediğim gibi yanlış çıkarsa <laughs> Halil Hocam'dır sorumlusu. Ama gerçekten harika bir çalışma yapmış. Rahmetle saygıyla anıyoruz onu. Tıhral Sancağı T D otuz altı bin iki yüz seksen dokuz.
Hani e, derken ben tarih bölümü mezunu değilim ama en azından e, şu, şu zekam var. Onda e, güzel bir şey yaptığımı tahmin ediyorum. Bütün tarih bölümündeki yüksek lisans tezlerini olanları bulup okuyorum. Yani çok acemice var. Çok yanlış olanları kullananlar var. Bu da bizim tarihçi e, başındaki hocalarımızın yetersizlikten, yetersizliğinden kaynaklanıyor. Yani var, alıyorsun. Doğru olduğunu biliyor musun? Şimdi bir Amasya tarihi. Dünya kadar yanlış var. Hüseyin, Hüsamettin <laughs> yanlış. Tarihçilerimizde de çok yanlış var ama yani hem de ünlü tarihçilerimizde yanlış var. Onlar bir gün de onu yapmak istiyorum. Yani o da hoş olmaz diye düşünüyorum esasında. Emek vermiş. Hüseyin, e, e, ya şimdi isim de söyleyeyim. Yani ünlü tarihçilerimiz, dünya kadar hatası olanlar var. Yani bazıları tam şaşırmış dediğim gibi Kızıl Ahmet Bey'den anlatırken onlar da aman basıyordu işte böyle yani tarihçi misin sen? İşte zavallısın esasında. Ama hasbelkader her mesleğin ahlaksızı olur ya, tarihçilerin de ahlaksızı var. Meslek ahlakı olması e, lazım her insanda. Yörükhanı Kocacık, Kilisecik, Koçaşlı, Koçbeyi, Koçmarlı, Kopuzcu, Kurucu, Kurucu Ali. Hep Y K, Y K'nın Kocacık demişim. iki yüz yirmi iki otuz altı, iki yüz yirmi iki otuz üç, iki yüz yirmi iki yetmiş beş, Koçbey mesela, Koçmarlı iki yüz yirmi iki altmış beş, iki yüz yirmi iki altmış altı, Kopuzlu iki yüz yirmi ikiye dört, Korucuk iki yüz yirmi ikiye yirmi yedi, Köse Kasım aynı e, köyde e, Tanrıdağ Yörük'te yaşıyormuş diye not almışım. T D iki yüz yirmi ikiye yetmiş dört, Köseler iki yüz yirmi ikiye yetmiş sekiz, e, Kozluca iki yüz yirmi ikiye yetmiş altı, Kozluk iki yüz yirmi ikiye yirmi bir. Bunların hepsi Y K koymuşum. Yani Yörükhanı Kocacık Yörükleri. Köse Musa, e, evet, hem Köse Musa hem de Köse Kasım, e, Kasım var. iki yüz yirmi ikiye on beş, yetmiş dört. Aynı köyde iki yörük not almışım orada. Yani hem e, Tanrıdağ yörükleri var hem de e, Kocacık yörükleri var. Çok az bazen öyle oluyor yani şeylerde e, aynı köyde e, yani Osmanlı çok geniş, dediğim gibi e, bir sürü e, milletten insanlar var. Sonradan Müslüman olanlar var, karışmışlar var, Tatarlardan kalanlar var. Çongar derler onlara mesela. E, onlar Müslümanlaşmış şu anda. Türkiye'nin zenginliğidir bunlar. Veya ama çok da acı çekilmiş. Mesela bin sekiz yüz doksan dörtte Bulgaristan'daki o insanlar veya E, Yunan adalarında, Girit'te insanlar çok da kalan insan var. Yani onları ayrı bir incelemek gerekir ki o da çok. Yörükhanı Kocacık, e, Kulavuzlu, Karinovası, Müselleme Vize, Şumlu Kazası, Yanbolu, Yörükhanı Naldöken, Of, Ofçabolu, Selanik, Vize, mesela Vize T D iki yüz yirmi altıya on dört, Selanik iki yüz yirmi beşe yüz doksan dört, Ofça, Ofçabolu iki yüz yirmi dörde sekiz, Naldöken iki yüz yirmi üçe on altı, Yanbolu Silistre üç yüz yetmişe dört yüz elli dört, üç yüz yetmişe beş yüz elli üç, Şumlu Kazası, Niğbolu. Bunlar e, yılların da e, daha dünya kadar yani. Dünya kadar notlar var. Bunların niçin okuyorum? Mesela Yörükhanı Kocacık. E, hani resmi kayıtlar bunlar. İşte e, Kuru Orman Köyü ya da Karya o zamanki ismiyle. Yörükhanı Kocacık T D iki yüz yirmi iki altmış altı. Kulobası Karya Yörükhanı Kocacık iki yüz yirmi iki otuz bir. Kulfallı Yörükhanı Kocacık iki yüz yirmi ikiye yirmi. Yörükhanı Kocacık Kulfaköy iki yüz yirmi ikiye yetmiş yedi. Hani diyorlar ya Kızılahmet Beyliği'nin insanları nerede? Ya gerçi orada e, bin dört yüz yirmi yedide yine Ordu'da e, yıkılan e, veya Osmanlı'ya teslim olup da e, oradan Gümülcene'ye gönderen insanlar var. Bir kısmı da e, onlar da olabilir. E, ama Kocacık Yörükleri diyorlar yani. Yörükhanı Kocacık, Atatürk'ün soyu denen ya da Kızıl Kocaoğulları denen insanların bunlar ataları. Yani o kadar gelişmiş ki on yıl on iki yıl beylik kurmuşlar. Ondan sonra ve o beyliği Tokat Reşadiye Kızılca veren o zamanki ismini köyünden göndermişler. İşte gitti yerler. Bir kısmı işte e, Türkiye'nin değişik yerlerine, hatta Bolu'da bile çıkmış e, işte Kızılahmet Beyliği'nin yerleri Kastamonu'da, Ankara'da, e, Konya'da, Karaman'da, e, bir sürü yerde. Onlar herkes de işte Atatürk bizden <laughs> gitme diye sahipleniyorlar. Yani bir sürü şeyler de var. Onlar da geniş bir gün onlar da açıklarım tek tek. O köyleri de inceledim ben. E, tarihimiz bu. Yörükhanı Kocacık, Kubaş kazası iki yüz yirmi ikiye yirmi üç. Köşlük iki yüz yirmi ikiye on beş, Köşeli, Köseler iki yüz yirmi ikiye otuz dokuz, Köse Ahmet iki yüz yirmi ikiye otuz dört, Kör Kasım yetmiş dört, iki yüz yirmiyi de baş alın öyle söyleyeyim yani. T D diye. Yörükhanı Kocacık, Köprülü, Köprülüler kazası yirmi bir, Köpekli yirmi yedi, Köpekli elli, Kölemen, Kölemenlik, Yörükhanı Kocacık altı, yani iki yüz yirmi iki altı diyelim. Kocalık iki yüz yirmi iki yirmi dokuz, Koparan elli. Aynı yerde Tatar'ın Yanbolular da var. Yani Koparan'da. iki yüz yirmi iki sekiz, yüz üç. Bunların dediğim gibi bütün hepsini defterler inceleyerek, yani kısa olma, bakın bunun belki aylarca bir araştırmanın. E, Yörükhanı Kocacık yetmiş beş, elli bir, kırk altı, kırk beş, altmış yedi, altmış yedi Kireçlik, Kobal kırk beş, Kocalı, Kocalar kırk altı, Koca Yusuflu elli bir, Koçili, Yörükhanı Kocacık yetmiş beş, T D defterlerde, yani iki yüz yirmi iki diye T D diye öyle düşünün. Bunları rahat bulabilirsiniz. Kıranköy, Kocacık, T D iki yüz yirmi iki on sekiz. Kılıççıköy, T D iki yüz yirmi iki elli dokuz. Aynı yer Ofçubolu yörüklerinde var. E, bu köy e, yazıcı Bali Bey var. Onun köyü. Niğbolu kazası, Niğbolu bir. E, Balı Bey yazıcı. Evet, Balı Bey köyü. Ba Bali Bey, Balı Bey, ba Bali Bey, Balı Bey. seksen bir Keramettin. Keçili, Yörükhanı Kocacık iki yüz yirmi iki T D yedi. Bizim defterlerimiz, tahrir defterleri, işte tımar defterleri, Kayalıdere, Yörükhanı Kocacık iki yüz yirmi ikiye otuz yedi. Kasım, Yörükhanı Kocacık iki yüz yirmiye beş, iki yüz yirmi ikiye yetmiş yedi. Dünya kadar size köy okurum. Yani diyorlar ya on iki yıllık bir beylik nereye gitti? Karaviran Köyü, Yörükhanı Kocacık on yedi. Karaviran, Yörükhanı Selanik. Yörükhanı Kocacık on. T D iki yüz yirmi iki. Karlı, Yörükhanı Kocacık iki yüz yirmi iki otuz üç. Karacı Halil Karyası.